Mezun oluyorsun, ne düşünüyorsun?
Abi çok şükür.
Adam röportaj veriyor kanka.
Pardon.
Abi dinozor taklidi yapayım mı sana?
Yap. Röportajdayız şu anda. Çok şükür kazasız belasız üniversitemizi bitirdik. İnşallah hepimiz için bundan sonra hayırlısı olur. Bu şekilde. Beni çok konuşturmayın abi, ben ağlayabilirim.
Geldim ortadan.
Sümüklü.
Açık mı?
Açık. Niye şey yapıyorsun sürekli? Duyuyor zaten.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Arkadaşlar mezun oluyoruz.
Mezun tayfa. Gidici tayfa.
Gidiyor gönlümün efendisi.
Diplomasız bir işsiz olaraktan hayatımıza devam edeceğiz.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Bu konu hakkında görüşlerini almak üzere enstitüye gidiyoruz. Evet. Diplomalı bir işsiz olarak ne düşünüyorsun?
Diplomalı bir işsiz değil arkadaşlar. Ben bir kafe işletmecisiyim. Yanlış olmasın.
Yani yeni medya okuyup <laughs> Yeni medya okuyup garson mu oldunuz?
Benim günlüğüm 2000 lira. Garson değil, işletmeci, yanlış olmasın da.
Mezun oluyor lan. Duygulandım valla. Ben şimdi Enes'le ağlayasım geldi. 1,5 yıldır güzel anlar geçirdik. Buraya ben koyarım, editini yaparım. Hasan'ımla birlikte. Şimdi gelecekler bakalım. Geldiler gönlüm yapar. Özleyeceğim lan seni.
Vallahi
Abi gidiyorsun lan.
Gidiyorum ya.
He ya.
Özleyeceğim mi?
Özleyeceğim vallahi. Ben kime şimdi şey diye sataşacağım? He? Tabii sen.
Ben?
Ya? Sen Mardinli mi olarak?
Mardin değil. Malatya.
<laughs> Oğlum sevgilim bana bu kadar trip atıyorlar. Koskocaman. Ne? Yanında işte.
Ben sana gülüm demem, gülün ömrü az olur.
<laughs> Oğlum bak bunu kayda da aldım mis gibi. Tiplere bak.
Ne yapıyor bizimkiler ya? Alıyorlar mezun. Yemin edin lan.
Yemin et lan. Yemin ederim. Allah vallahi çok sevindim. Vallahi çok sevindim. Allah çok heyecanlıyım. Vallahi çok heyecanlandım lan. Vallahi çok heyecanlandım. Lan. O zaman gidip kendime hemen bir çeki düzen vereyim. Ama önce seninle bir anı fotoğraf çekelim. Gel. Abi şunu tut.
Kırdın ya.
Gel gel şimdi gel.
Abi radyasyon
gel.
Hiç kimseyi haksız yere suçlu etmeyeceğime, bilgi, haber alma ve eleştirme özgürlüğünü sonuna kadar kullanacağıma, her türlü şiddete ve baskıya duracağıma dair
Sıç. Gel bir de suratıma sıç.
İnsanlığın evrensel değerlerine çok sesli saygı göstereceğime, özel yaşamın gizliliği ilkesini ihlal etmeyeceğime, Türkçeyi doğru şekilde kullanacağıma, mesleği hakkı ve milleti öyle.
Türkçeyi doğru kullan.
Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma and içerim, and içerim, and içerim.
Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın? Ha? Varsa şu köşede kafana atarım. İtirazın varsa söyle.
Kayıtlara geçsin. Evet.
Sen orada kal.
Ben burada kalayım. Mezun oldum lan. Mezun olduk.
Çıkalım bizimkilerle buluşalım.
Mezun olduk.
Mezun olduk.
Mezun olduk. Mezun olduk.
Mezun anlamıyorum. Diplomalı işi olduk. Diplomalı işiyiz. Şuradan çıkalım.